Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Ratool isimli bir USB port engelleyiciyi tanıtmaya çalışacağım. Bu neden gereklidir derseniz, mesela evde veya iş yerinde bilgisayarınızın başından ayrılıp kısa bir süreliğine lavaboya gittiğinizde USB portlarından veya işte CD-DVD yazıcısından veya telefonun USB kablosuyla bağlanılarak sizden veri kopyalanılabilir. İşte değerli arkadaşlar, bunlara engel olmak için 2 gün önce yayımlanmış olan Ratool Removable Access Tool isimli bir uygulamayı tanıtacağım. Yazılım sordum.org'a ait olup sayfasına gittiğinizdeki linki YouTube videosunun altında paylaşacağım. Bakınız arkadaşlar, en dip kısımda şurada bir kare reklam var. Onun altındaki gri download butonuna tıklayarak yazılımı indirebilirsiniz. Ben hali hazırda masa üstüme indirdim. Şimdi arkadaşlar, içinden iki tane exe çıkıyor. Ben sistemim 64 bit olduğu için x64 olanını çalıştırdım. Arayüzü gayet sadedir. Okuma yazma izni ver, sadece okuma izni ver, USB depolama aygıtlarını engelle diyor arkadaşlar. Tabi olayı daha iyi anlayabilmek için şu şekilde bilgisayarım kısmına gidelim. Şunu da küçültelim arkadaşlar şu şekilde. Bir tane Sony belleği takalım. Evet, Sony belleğimiz şu şekilde açılmaktadır. Yapacağımız işlem, diyelim ki USB portlarını engelleyeceğiz. Son seçeneğe tıklıyoruz, değişiklikleri uygula diyoruz. Bize arkadaşlar depolama aygıtları engellendi dedi. Bakın görüyor musunuz? Çift tıkladığımda S erişilemiyor, erişim engellendi dedi. S harfi de Sony'ye ait idi. Tekrar okuma ve yazma iznini verip değişiklikleri uygula dediğimizde görüyorsunuz Sony S harfinde anında tekrar erişim izni bize verildi arkadaşlar. Elbette ki Removable Access Tool'un yetenekleri bununla sınırlı değil. Mesela şurada CD-DVD sürücümüz var. Bunu mu engellemek istiyoruz? Öncelikle CD-DVD sürücüsüne bir tane CD takıyoruz arkadaşlar. Evet. Office 2010 Professional ve tıkladığım anda da kuruluma başlayacak. Şu şekilde aç diyelim ve içini görelim arkadaşlar. Görüyorsunuz. CD-DVDRom'u nasıl engelleyeceğiz? Seçeneklerden CD-DVD aygıtları ve aygıtı engelle diyoruz arkadaşlar. Ardından CD-DVD'yi çıkartıyoruz. Artık tekrar taktığımızda herhangi bir erişim mümkün değildir. Ve buraya tıklandığında da görüyorsunuz E erişilemiyor, erişim engellendi hatası bize vermektedir. Gelelim arkadaşlar, telefon kablosuyla bağladığımızda bu telefonla olan veri aktarımını nasıl engelleyebileceğimize. Şimdi gördüğünüz gibi OnePlus telefonum var ve dahili olarak paylaşım depolama alanı diyor ve hemen buradan belgelerime erişebiliyorum.
Kabloyla veri aktarımını engellemek için bakınız seçenekler, WPD aygıtları, aygıtı engelle diyoruz arkadaşlar. Hemen bize bu aygıta erişim izniniz yok diye uyarı verdi. Bir daha tıklayalım. Bu aygıta erişim izniniz yok diyor. Tabi şunu da belirteyim. Buradan USB depolama aygıtlarını engelle dediğimizde SD kartları olan erişim de engellenmektedir arkadaşlar. Hem CD-ROM'u hem akıllı telefonların kablo bağlantısını tekrar aktif etmek için seçeneklerden tüm çıkartılabilir aygıtlara izin ver demem gerekmektedir. Şimdi arkadaşlar tekrar OnePlus'a erişmeye çalışalım. Görüyorsunuz, telefondan izni verince hemen buraya erişildi. Biliyorsunuz akıllı telefonlarda kablo ile bağlıyken dosya aktarımına izin ver demeniz gerekiyor. Fakat şuradaki WPD aygıtlarını engellediğinizde dosya aktarımına izin vermeniz bir şey değiştirmez. Kesinlikle erişemezsiniz. Peki diyelim ki sizin birkaç tane USB bellek dediğimiz parmak belleğiniz var. Ve bunları her seferinde porta taktığınızda gelip buradan okuma ve yazma izni ver, değişiklikleri uygula vesaire mi demeniz gerekiyor? Elbette ki hayır. Yazılımın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. USB aygıtlarının yüklemesini engelle diye bir seçenek var. Yani bu beyaz liste, whitelist modudur. Bunun anlamı şudur. Siz eğer diyelim ki şu anda ben bir Sony bellek takıyorum ve sürekli bu Sony belleği kullandığımı varsayalım. Ben Sony bellek dışındaki bütün aygıtların erişimini engellemek istiyorum. Ama Sony bellek erişebilsin. Bunun için seçenekler USB aygıtlarının yüklenmesini engelle diyoruz arkadaşlar. Ben Sony USB belleği taktığımda erişim izni olacak. SanDisk belleği takalım, bakalım ne olacak. Cihaz ayarlanıyor dedi. Bakalım erişim izni verecek mi? Çünkü sadece Sony belleğe erişim izni verdik. Bu aygıtın yüklenmesi sistem ilkesi ile yasaklanmıştır. Sistem yöneticinize danışın dedi. Çünkü arkadaşlar sadece Sony'ye erişim izni verdik. Bunu yaparken dikkat edilmesi gereken şey Sony belleği taktıktan sonra seçenekler USB aygıtlarının yüklenmesini engelle seçeneğine tik koymamız gerektiğidir. Eğer Sony ve aynı zamanda ikinci bir belleğe de izin vermek istiyorsak bu ikinci bellekte takılı olmalıdır değerli arkadaşlar. Belleklerimizi çıkartalım. Peki siz Ratool'u kullanarak USB portlarına, işte SD karta vesaire erişimi engellediniz. Ama bir başkası gelip ilgili sayfasından Ratool'u indirip bu erişimi tekrar açabilir. İşte bunun önüne geçmek için ayarlar, şifreyi değiştir diyoruz ve bir tane şifre belirliyoruz. Test diyelim. Tabi şifre için ipucu kısmına şifreyi yazmayacağız. Uygula diyoruz arkadaşlar. Yeni şifre belirlendi dedi. Buradan Ratool x64'ü tekrar çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bize şifre sormaktadır. İpucumuz neymiş? Testmiş arkadaşlar.
Bu şekilde de şifre atamış olduk. Seçeneklere bir göz attığımızda otomatik çalıştırmayı devre dışı bırakabiliriz. Sürücüdeki gizli dosyaları görünür yapabiliriz veya donanımı güvenle kaldır seçenekleri de mevcut. Peki ama şifreyi nasıl kaldıracağız? Şu şekilde ayarlar, şifreyi değiştir diyoruz. Şifremizi girip tamam diyoruz arkadaşlar. İki şifre kısmı boş iken uygula diyoruz. Şifre silindi dedi bize. Ve şu anda Ratool'u çalıştırdığımızda görüyorsunuz, Ratool karşımızda şifresiz olarak yer aldı. Değerli arkadaşlar, Ratool'un şöyle bir özelliği de var. Mesela bir USB port engelleyici yazılımı kullandınız ve portları engellediniz. Bir başka yazılımı indirip bu USB portlarına erişim engelini kaldırabilirler. İşte Ratool buna izin vermemektedir. Yani Ratool kullandığınızda bir başka yazılımla Ratool'un engellerini kaldıramıyorsunuz. Evet değerli sordum.net takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.